Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni şirketiniz yapıldığı dijital sepeti nasıl çalıştığını bakacağız. Gerçekten harika bir uygulama ve artık sipariş toplamak, daha çok kazanmak çok kolay oldu. Hiç evden çıkmadan hem sipariş toplayabiliyoruz hem de daha fazla kazançlarımız elimizde alabiliyoruz. Nelerdir bu? Bakın, böyle bir linkimiz var. Katalog Oriflame East diye. Bu linki istediğiniz kişi WhatsApp'tan gönderebilirsiniz. Buyurun, yeni kataloğumuz çıktı. Bak, ihtiyacın bir şey varsa bana atabilirsin. Bu katalog nasıl çalışıyor bakalım. O linke tıkladığımız zamanlarda esasında bizim kataloğumuz açılıyor. Açtıktan sonra görüyorsunuz, bu şekilde kataloğa bakabiliyoruz, inceleyebiliyoruz. Burada da her ürünün yanında sepet var. Sepete bastığımız zamanlarda direkt bizim sepetimize bu ürün atmış oluyor. Görüyorsunuz. Katalog fiyatı ile bu arada sizin müşteriniz istediğiniz sipariş verebiliyorlar. Bir sonraki ürün diyelim. Yani burada da tabii ki görüyorsunuz, her ürünün altında böyle bir şeyimiz var. Sepetimiz var. Bastığımız sepete sepetimize eklenmiş olacak bu şekilde. Artık kodlar falan da yazmaya gerek yok. Direkt sepete bastığı zaman da sepete görünecek. Bakın şimdi mesela sepette görüyoruz. Divine Parfüm vücut kremi 1 adet. Optimals gece kremi 1 adet. Gündüz kremi 1 adet. Ve bunlar hepsi görüyorsunuz katalog fiyatı ile olanlar. Devam edeyim. Birkaç tane ürün daha koyacağım şu anda. Diyelim ki bunları da koyalım. 6 tane ürünümüz var. Burada dediğim gibi fiyatımız, neler aldıklarımız, her şey görünüyor. Daha sonra alışveriş yapmak isteyen kişi bunu size WhatsApp'tan atıyor. Sizin WhatsApp'ınıza atmış oluyor. İstediğimiz kişiye atıyoruz. Bu şekilde. Siz ne görüyorsunuz? Bakın hangi ürünler, hangi kodlar, fiyatı ne kadar. Bunlar fiyat olarak esasında şey fiyatı, müşteri fiyatı. Siz sepetinize koyduğunuz zamanlarda farklı bir fiyat göreceksiniz. İsterseniz satış yapın, böylelikle faydalanın. İsterseniz direkt bu kişileri, mesela bu ürünler kendi numaranızdan da yollayabilirsiniz. Başka adresini biliyorsunuz. Bu şekilde gerçekten harika bir araç. Mutlaka bunu değerlendirin. Mutlaka bunu güzelce çalışın. Şimdi bu ürünler ayrıca bizim sepetimize koyacağım. Farkımıza bakacağız. Bakın 6 tane ürünümüz var. Fiyatı 190 lira diyelim. Şimdi biz bu ürünler sepetimize koyduğumuz zamanlarda yine 6 ürün koyduk.
Bakın iki tane krem, gece gündüz, Divine parfümlü krem, bir de şampuan, maske ve saç kremi. Bizim fiyatımız ise ne oldu? 146 lira. İşte bu şekilde arkadaşlar para kazanabilirsiniz. Farkınız alabiliyorsunuz. Farkınız kazanç olarak cebinize atabilirsiniz. Ya da hani puan kazanayım diyorsunuz, ekip kurayım diyorsunuz. O zaman yine mesela bu ürünler hemen arkadaşınıza bu fiyatıyla ya da ekstra olarak bir şeyler daha ekleyebilirsiniz. Ekstra olarak diyelim ki ona bir hediye gibi bu fiyatıyla sana evinize kadar ulaştırabilirsiniz. Adresine gönderebilirsiniz. Katalogda koyabilirsiniz. Böylelikle çok güzel müşteriler kazanabiliyorsunuz. Kapıda ödeme yapabilirsiniz. Evde ödeyip hem siz parayla uğraşmamış olacaksınız ya da sizin hesabınıza yatıp onu ödeyip bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Mutlaka kullanın. Uygulamalar gerçekten harika bir uygulama. Ayrıca bakın bu uygulamanın nasıl kullandığını burada da aynı şekilde gösteriyor. O yüzden müşterinizi bu linki atıp bak bu şekilde bana neler istediğini gönderebilirsin. Ona göre ben sana bu ürünler evine kadar ulaştırırım dersiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Mutlaka dijital sepetinizi deneyin.